وعلى آله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر.
محمد وعلى آل سيدنا وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا. محمد بعدد كل داء ودواء.
Çıkarılmışsınız. İşte bizim böyle bir ümmet olduğumuzu Rabbimiz biraz sırat-ı müstakim biraz önce okumadık Fatiha suresinde. Ya Rabbi biz
إله إلا الله، لا إله إلا الله. كثيرا كثيرا. فصل وسلم وبارك.
أنزلنا هذا القرآن على جبل. İsrailoğullarının katlettiği peygamberleri, peygamberlerin sayısını bilmiyoruz. Böyle zalim bir kavimdir İsrailoğulları. Hz. Musa'ya yapmadık zulüm bırakmadılar. Adeta bir terör örgütü gibi davranarak Gazze'de, Filistin'de masum insanları, bebekleri, çocukları, gün yüzü görmemiş bebekleri katleden zalim İsrail, tarihteki o zalimlerin yolunda yürümeye devam ediyor. Biz o zaman ona karşı ne yapılması gerekiyorsa yapacağız. Değerli kardeşlerim, en büyük silahımız işte bu duruşumuzu sergilemektir. Dualarımızla, kalbimizle buğz ederek, elimizden ne geliyor bugün? Elimizden gelen mazluma yardım etmek, maddi manevi yardımlarımızı göndermek. Başka ne geliyor? Dünyanın vicdanlı insanlarına seslenip bu zalimi durdurmak için mücadele etmek. Bunu yapmaya gayret ediyoruz. Daha fazla şey gelse onu da yaparız. Hiç çekinmeyiz. Bakmayın İsrail'in bugün böyle hareket ettiğine. Batılıların ileri karakolu, jandarması, maşası olarak hareket ediyor. Kim var onun destekçisi? Haçlı Hristiyanlar. Bunu bilelim. Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allah vakitte ellerimizi senin rızan için kaldırdık. Bizleri dergâh-ı uluhiyetinden boş çevirme ya. Ellerimiz var. Onlara rahmet eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, birlik beraberlik nasip eyle ya Rabbi. Vahdet nasip eyle ya Rabbi. Düşmanlara